E siz de bu televizyondan alsanız siz de çıkamazsınız. Ben böyle bir şeyi ömrümde ilk defa görüyorum.
Profilo İnternet Televizyon.
Bildiğiniz televizyonlara hiç benzemiyor. Hem inanılmaz gelişmiş bir televizyon, hem internete giriyor, hem de Profilo. Diyelim ki televizyon seyrediyorum. Pat basıyorum, tek tuşla internete geçiyorum. Bir maç, bir internet. Bir film, bir internet. O da kesiyor, ikisini birlikte yapıyor.
Hem televizyon hem internet hem de bedava internet aboneliği günde 1 milyon 750 bine.
Yani sadece televizyon fiyatına.
Profilo gibisi yok. Profilo yetkili servisi internet televizyonu evinize kadar getirip kuracak. Bir yıl Profilo garantisi. Üstelik hediyesi Milliyet Gazetesi.
Var mı bundan daha cazibi?
Yarın gazete bayinizden Profilo sertifikanızı alırken Milliyet istemeyi unutmayın.